Ve bugün bir karga. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Karga lik tok kiş kiş tok kiş kiş tok. Bilmiyorum Defne. Şimdi çünkü sürpriz. Sürpriz. Türkçe de gitti. Kürtçe de gitti. <coughs> Öleceğim herhalde. <coughs> Şüpheli. Ay neyse. Şimdi ne yapıyoruz? Kargıyı tok kiş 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 tok kiş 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 tok. Ne yapıyoruz? Gün boyu senin çalışma odanda kalacağız. Ben kalacağım. Hı. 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 Karga. Ne geliyor lan? Çiçeğim gel arkadaşlar karga. Karga sen dur kanka, ben durdum ya önceki videoda. Öküz mü lan bu? Ha, öküzüm vallahi kız. Orada doğru lan sen öküz kargası. Allah ödüm patladı. Arkadaşlar bu arada bugün sadece 2 tane video 3 tane çekebileceğim de şu karga bir düşse artık hani yani artık ya. Ay neyse başka bir şey yapalım be karga. Hep 24 saat 24 saat. O zaman arkadaşlar benim bugün saç bakımımı gösterin. Bendeki bir şey yok, sen git. Salak mısın karga? Ha salım. Evet arkadaşlar şimdi sadece saçımı yıkıyorum. Lan karga salak mısın oğlum? Ya karga salak mısın ya? Defne ne yapıyor benim şimdi bu? Öf. Oğlum her yerim su oldu salak ya. Saçımın suyu çekilmeden daha niye öyle yapıyorsun? Ha çekilmeden olmuyor muydu? Ay! Öf. Öküz karga arkadaşlar. Çekeceğiz inşallah seni. <coughs> Lan yüzüme tükürme. Yüzüme değil kesinlikle tükürüyorum. Bırak hani artık yani. Ya bırakacağım ben de öküz. Karga bana öküz diyor arkadaşlar, gördünüz mü? Karga oğlum ben bir yere gitmiş olayım, sen beni taşısın da. Sen de beni de öyle taşırsın. <laughs> İyi de o senin şartı. Kimse yaptırmasın ki. Sen bacısın ya. Sen bacısın kanka. Kafası gitti ya. Gitti. Evet. Evet. Şimdi benim arabama gitmem lazım. Çünkü o yüzden arabama gitmem lazım arkadaşlar. Şimdi ben şunu bir kargış kiş kiş Hayır. <laughs> Açladım. Kanka fen hocası değişmiş.
Ulan hamsi tuttum seni, seni gidi seni. Defne hani orucuz ya. Ay yemin et. Öf sen git de. Arkadaşlar şimdi şöyle saçımı ben bukle bukle yapacağım. Yani şeyleri ayırıyorum işte şöyle. Şöyle ayırıyorum işte şu an. Evet ayırdım. Şimdi ilk önce ortaların hepsini o şey kremlerden serum. Evet serumlardan süreceğiz. Sürdüm işte. Damlatıyoruz daha doğrusu. O damla olan, damlatmalı olanlardan var ya. Bu arada bugün cuma değil mi? Ay yarın cuma değil mi? O zaman benim takvimim vardı arkadaşlar. Onu işaretliyorum bacışıklarım. Öyle yani. Arkadaşlar işte şimdi bir saniye. Ha, ters takmışım da. Evet, şöyle. Arkadaşlar ortadan ikiye ayıracağız ve ilk önce şöyle. Karga şunu versene bacım. Ne ya? Çekil çekil. Ha. Şöyle koyalım şuraya. Sen de izle bak. Sonra da karga bize şeylerin parasını. Bak şöyle şöyle. Clean girl olduk bak. Sonra normal tarıyoruz. Bir tane daha krem. Yok ilk kremi sürüyorum ben. Şöyle. İyice. Ha. Sonra bir de ne yapıyorduk? Tarak nerede karga? Çaldım. Salak karga düştüm bak senin. Düştüm mapus damlarına. Öğüt veren yok oldu. Yok mu? Çok değil mi? Ya karga sus be. Üf. <coughs> Öldük. Hadi biz şuradan tarak almak. Evet. Şimdi tarak sürüyoruz. Tarak sürüyoruz. Tarak tarıyoruz. Tarakla tarıyoruz arkadaşlar. Evet taradım. Sonra ben saçımı örgü yapayım ya değil mi? Ne yapayım karga? Ne bileyim ben Defne ya. Allah bir bakayım. Bak bu karga. Bakacağım. Salak karga ne yapayım saçıma? Hani her zamanki saç ya. Her gün değişmiyor yani. Bilmiyorum. Ya oğlum şurada ne duruyor be? Üf. Fırfır gibi. Zaten ona fırfır. Bir de at takmış salak kargaya. Oğlum sen şizofren falan mısın? Falan mısın? <laughs> Falan mısın? Ay işte şöyle. Allah bir belanı versin. Kargiş tokiş kiş. Omuz. Şimdi karganın taktığı maskeyi ben de mi deneyeceğim lan?
Arkadaşlar bu kargalar için vallahi baksanıza gagası kadar delik var. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Telif yiyeceğiz salak karga. Ha. Yok başka yok. Kafa gidiyor. Telif yemek böyle daha bir şey sessiz söylemen gerekiyor demek değil mi? Hayır lan. Bu video çürüyecek çürüyecek. Yok başka yok. <coughs> Size veririz. Karga tek ulan. Lan salak lan bu. <clears throat> Arkadaşlar şimdi yüzüme krem sürüyorum ve benimki bitti. Karga sen yap. Arkadaşlar size ilk önce kendi tüylerimi tarıyorum. Aynen tamam anladık. Sonra yüzüme bu maskeyi yerleştiriyorum. Tüylerimi tarıyorum. Bittikten sonra çıkartıyorum maskemi ve dur şuraya koyayım. <clears throat> Okey. Sonra kremimi sürüyorum. Sonra dişimi fırçalıyorum. Ve sonra benim böyle diş bakımı diye bir şeyim var. Onu sürüyorum. Bir de ondan sonra böyle <clears throat> şey kesemi falan temizliyorum işte. Her şeylerimi her şeyimi temizliyorum işte. Bak sonra ya karga salak mısın oğlum? Kandırıyorum ya. <clears throat> Bak işte ondan sonra şöyle gloss sürüyorum. Oha karga harbiden kız çıktı. Şaka şaka. Bu nemlendirici arkadaşlar. Ay yemin et. Tamam işte ondan sonra tırnaklarımı tarif yapıyorum. Tarifi değil de şey bakın işte. Karganınki 5 saat. Dur daha bitmedi Defne, nereye gidiyorsun? Ondan sonra yüzüme sürdüğüm böyle birkaç şey daha var. Onları da sürüyorum arkadaşlar ben. O çok önemli bir şey. Böyle yüzü yumuşatıyor, pamuk pamuk yaptırıyor. Sonra bir de neydi Defne onun adı? Makyaj pamuğu. Ha onlardan var. Ben de onları şey için kullanıyorum arkadaşlar. Hani böyle yüzünü şey daha böyle şey olması için bir şeyler yaparlar. Ha ısıtıp ısıtıp. Aynen onlardan yapıyorum. Sarıyor bu aralar ya. <coughs> Ya dünyada yapan pek görmedim ama. Senin kadar derisini de görmedim ha. Ondan sonra oradaki balkabağları var ya, onlardan her gün biraz böyle şey tıraşlarını yap. Tıraş mı? Evet onlar büyüyebiliyor. O aldıklarımı da <clears throat> böyle suyla karıştırıyorum. Sonra üstüne süt döküyorum. Ben de diyorum bu sütler ne ara bitiyor? Süt döküyorum işte.
Sonra da böyle biraz buz yapıyorum. Ha, buz yapıyorsun, yüzünde bekletiyorsun. Kaç dakika? Bir saat. Ne? Yo, bir dakika, o hangisiydi o? Ha, o mayonezli olan. Şaka şaka. Avokadolu olan. İşte onu yapıyorum. Ama hayır. O bir saat. Bu 4 saat. Ne? Karga 4 saat içinde buz mu bekletiyorsun? Ama o çok zararlı. Ya ama ben ne yapayım? Bakımcı mı öyle dedi? Salak karga, 4 saat bekletme, 2 saat beklet. O sana şey demiştir. Eğer daha ne kadar yaptığına bağlı demiştir. Ha, öyle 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 bir şeyler dedi. Tamam tamam, ben de biliyorum o bakım şeylerini be. <clears throat> Öyle işte. Artık sen bugün olursunuz. Görüşürüz. Bugünkü olsun. Görüşürüz. The Kargilik Tok Kiş Kiş Top. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Ben de video bitiriyorum. Görüşürüz. Bye bye.